Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan buzluk böreği tarifi vereceğim. Benim iki tane yufkam var. İki yufkadan tam bir tepsi börek çıkıyor. Böyle yufkalarımızı serelim üst üste. Düzgün bir şekilde serelim. Önce yufkalarımızı dört parçaya ayıralım. Daha sonra da sekiz parçaya ayıralım. Yufkalarımızı üst üste koyalım. Ve sadece içine sıvı yağ sürüp iç malzemesi olarak da ben peynir kullandım. Siz isteğe bağlı olarak patates, kıyma ya da ıspanak kullanabilirsiniz. Böyle minik minik böreklerimiz olacak. Bu şekilde. Ve bir dondurucuya koyabileceğimiz bir kaba dizelim. Çok güzel bir börek oluyor. Önceden böyle sarıp hazırlayıp bir misafiriniz geleceği vakit ya da istediğiniz zaman çıkartıp hemen hazır çok güzel bir börek oluyor. Bütün yufkalarımızı aynı şekilde saralım. Gördüğünüz gibi minik minik çok güzel börekler oluyor. Evet, son iki yufkamızı da aynı şekilde saralım.
Gül böreği şeklinde de sarabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle sarmayı tercih ettim. Evet, en son böreğimizi de sardık. Kabımızı alalım. Kabımızın kapağını kapatalım. Gördüğünüz gibi bütün yufkalarımız, böreklerimiz oldu. Dondurucuya kaldıralım. Ben sahurda çıkarttım ve pişirdim böreklerimi buzluktan. Don olarak tepsiye dizelim. Hiç çözündürmeden. Ve üzerine yumurta sarısı sürelim. İsteğe bağlı çörek otu ya da susam serpebilirsiniz. Çok güzel çıtır çıtır bir börek oluyor. Yiyen herkesin tarifini sorduğu bir börek. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, bütün yufkalarımızı böyle yumurta sarısı sürdük ve şimdi fırına girmeye hazır. Gördüğünüz gibi fırından çıktı böreklerim. Çok güzel.